Daire Başkanlığı'nın temizlik malzemeleri alım bulunmakta. E, ihalemize yaklaşık okuyarak başlayalım. Yaklaşığımız iki milyon üç yüz altmış üç bin altı yüz yetmiş beş Türk Lirası yirmi beş kuruş. Birinci sıra isteklimiz Azber Petrol Sanayi Ticaret Limited Şirketi. İsteklinin teklifi bir milyon dokuz yüz altmış bin iki yüz altmış sekiz Türk Lirası. seksen bin teminatı bulunmakta.
Geçici teminatı uygun.
İstekli yöneticilere ait bilgiler teminat mektubu ayırt edici numaralarını beyan etmiştir. İkinci sıra istekli Hijyen Park Endüstriyel Temizlik Gıda Medikal Turizm İnşaat Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Teklifi bir milyon sekiz yüz yirmi yedi bin iki yüz elli dört Türk Lirası elli kuruş. altmış bin teminatı bulunmakta.
Geçici teminatı uygun.
İstekli yöneticilere ait bilgiler ve teminat mektubu ayırt edici numarasını beyan etmiştir. Üçüncü sıra istekli Harun Şahin, Mert Ambalaj ve Temizlik. İsteklinin teklifi bir milyon dokuz yüz kırk beş bin yüz altmış altı Türk Lirası doksan üç kuruş.
Bakalım bir karışmış.
Virgülden sonra çok sıfır almış orada.
Evet. Bir, iki.
Gereksiz sıfır kullanmış.
Evet.
Tekrar okuyorum. bir milyon dokuz yüz kırk beş bin yüz altmış altı Türk Lirası doksan üç kuruş. elli sekiz bin üç yüz altmış lira teminatı bulunmakta.
Geçici teminatı uygun.
İstekli teminat mektubu ayırt edici numarasını yeterli tablosunda beyan etmiştir.
dört sıra numaralı istekli P İ K Kimya Temizlik Medikal Tekstil Madencilik Danışmanlık İnşaat Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. İsteklinin teklifi iki milyon dokuz yüz doksan dokuz bin Türk Lirası. yüz bin teminatı bulunmakta.
Geçici teminatı uygun.
Yöneticilere ait bilgiler, teminat mektubu ayırt edici numarası yeterlik tablosunda belirtilmiştir. altı pardon beş sıra numaralı istekli Item İthalat, İhracat Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. iki milyon doksan altı bin dokuz yüz yetmiş üç Türk Lirası elli kuruş teklifi. Teminatı altmış üç bin beş yüz lira.
Geçici teminatı uygun.
Yöneticilere ait bilgiler ve teminat mektubu ayırt edici numarası beyanları mevcut. altı sıra numaralı istekli M K M Grupları Sağlık Medikal Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Teklifi bir milyon sekiz yüz seksen beş bin sekiz yüz kırk Türk Lirası. altmış üç bin teminatı bulunmakta.
Geçici teminatı uygun.
Yöneticilere ait bilgiler, vekaletname ve teminat mektubu ayırt edici numarası yeterlik tablosunda beyan edilmiş. yedi numaralı istekli Halil Topal.
bir milyon sekiz yüz elli bir bin iki yüz altmış Türk Lirası teklifi bulunmakta. altmış bin teminat sunulmuş.
Geçiş teminatı uygun.
Teminat mektubu ayırt edici numarası ve vekaletname yeterlik bilgileri tablosunda yerini almış. sekiz ve son sıra numaralı istekli N A S İhracat Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. İsteklinin teklifi bir milyon yedi yüz seksen yedi bin kırk Türk Lirası. altmış bin teminatı bulunmakta.
Geçiş teminatı uygun.
Yöneticilere ait bilgiler teminat mektubu ayırt edici numarası yeterlik bilgileri tablosunda yerini almış.
Nereliymiş bu?
Böylelikle birinci oturumun sonuna gelmiş bulunmaktayız. İhalenin biz kapalı oturuma geçeceğiz. Kararı takip etmek isteyenler ikinci oturumu e-kapı üzerinden takip edebilirler.